Küçüklüğümden beri oyun oynuyorum ve oyun oynamaktan çok ama çok hoşlanıyorum. Bugün de sizlere küçüklüğümden beri oynadığım ve günümüze kadar gelen oyun serüvenimde en sevdiğim oyunları söyleyeceğim. Listeye toplam 57 adet oyun koydum. Bazı sevdiğim oyunlar için de farklı video çekmeyi düşünüyorum. Yoksa hepsini bir videoya sığdırsaydım büyük ihtimal bir 150-200 tane oyun falan sıralardım size burada. Bir de oyunları sevdiğimden en sevdiğime doğru sıraladığım haberiniz olsun. O zaman en sevdiğim 57 oyun neymiş bakalım arkadaşlar. Listemizin en başında Far Cry 6 yer alıyor arkadaşlar. Bu oyunun bu kadar başta olmasının sebebi daha önce çıkan Far Cry oyunlarına aşırı çok benzemesi arkadaşlar. Yani bir Far Cry 3'e bakın abi, bir de Far Cry 6'ya bakın. İkisinin arasında çok bir fark görmeniz mümkün değil çünkü ikisi aslında aynı oyun gibi bir şey. Sadece grafiklerin yenilenmiş hali gibi bir şey Far Cry 6. Neyse daha fazla gömme videosu gibi bir şey yapmayayım abi. Bakın Far Cry 6 iyi bir oyun, hatta ben çok sevmiştim ama benim gibi 3, 4, 5 derken tüm seriyi oynadıysanız büyük ihtimal bu oyunu oynadıktan sonra kusarsınız. Ben kusmadım ki büyük ihtimal tek başıma oynasaydım kusardım ama arkadaşımla beraber co-op bir şekilde oynadığımız için maalesef bizi kusturtmadı bu oyun. Aksine bayağı sarmıştı ama yine de listenin öbür oyunlarına göre kendisi düşük kalıyor. O yüzden de listemizin en başında yer alıyor kendisi. Sleeping Dogs. Kendisini geçtiğimiz haftalarda oynadım ama belirli bir süreden sonra çok tekrar ettiğini gördüm. Ta ki oyunun 3. saatine gelene kadar arkadaşlar. Oğlum bu oyunun çeşitliliği ne lan böyle? Kız arkadaşlarınızla gezebiliyorsunuz, açık dünyada takılabiliyorsunuz, yeni animasyonlar öğrenebiliyorsunuz, dövüş okuluna gidebiliyorsunuz, araba sürebiliyorsunuz, silah sıkabiliyorsunuz. Yani bu bildiğiniz düşük bütçeli GTA. Ve ben GTA tarzı oyunları çok sevdiğim için bu oyunu da çok sevdim. Oyun oynarken çok eğlendim. O yüzden de bu oyun listemizde. Listede bu kadar geride olmasının sebebi de listedeki diğer oyunlara göre biraz düşük olması abi. Yalan yok. Sleeping Dogs tamam iyi bir oyun ama böyle ahım şahım bir oyun olmadığı için listenin bu kadar yukarısında diyelim. Ama oynayın abi, eminim bu oyunu çok seversiniz. Sifu. Kendisi en sevdiğim roguelike oyunlardan bir tanesi. Oyunun dövüş sistemi o kadar güzel, o kadar doyurucu hissettiriyor ki abi sizlere maalesef bunu anlatamıyorum. Beni anlamanız için oyunu oynamış olmanız gerekiyor. Ama oyun çok kısa lan. Baya baya kısa ya. Hani şey dedim böyle tam beni içine çekti. Ben bu oyunu çok sevdim falan. Çok alıştım bu oyuna. Zorluğuna bile alıştım derken oyun bitti lan. Bitiş ekranıyla <laughs> karşılaştım ya. Yani oyunu 5 saat gibi bir sürede tek oturuşta yanlış hatırlamıyorsam bitirmiştim. Kendisinin çıtır çerezlik bir oyun olduğunu düşünüyorum. O yüzden de listenin bu kadar yukarısına alıyorum bu oyunu. Emin olun 15-20 saatlik hikayesi güzel bir oyun olsaydı Sifu benim için bir ilk ona girerdi sanırım. Dövüş sistemine çok hayran kalmıştım bu oyunun. Ben böyle vurdulu kırdılı oyunları sevdiğim için Sifu'yu ekstra bir sevmiştim. Assassin's Creed Valhalla. Bakın bu oyun en sevdiğim Assassin's Creed oyunudur. Kendisini toplam 3 kere bitirmekle bir yana ben bu oyunu aşırı fazla sevmiştim zamanında. Yani şu konuda hemfikiriz, oyun Viking mitolojisini tam olarak yansıtamamış, kendi yorumlarını katmış yapımcı firma. Ama bence öyle çok çok daha iyi olmuş abi. Bana göre Ubisoft'un son zamanlarda yaptığı en işlerden bir tanesi bu oyun abi. Seviyorum lan senin Assassin's Creed Valhalla. Hatta senin ikincisi gel, şaka lan şaka gelmesin sikerim. A Plague Tale Requiem. Böyle mi okunuyor? Bakın bu oyun serisi hikaye ağırlıklı bir seri. Yani oynanış ögeleri az bulunuyor ama birinci oyunda bırak bulunmayı öyle bir şey yok abi. Ama ikinci oyunda azıcık olduğu için ve hikayesi beni etkilediği için A Plague Tale Requiem'i daha çok seviyorum birinci oyundan.
Call of Duty Black Ops 2. Black Ops serisi bana göre Call of Duty serisinde en sevilen ikinci seridir. Black Ops 2 ise en sevilen oyunlardan bir tanesidir abi. Ben zamanında Black Ops 2'yi oynadığımda büyülenme yaşamıştım abi. Bizi götürdü atmosfer, seçim yapabilmemiz, savaşlar falan derken en sevdiğim Call of Duty oyunlarından bir tanesi oldu bu oyun. Bu oyun oynamadıysan %100 oyna abi. Kesin oyna yani. %100, 1 milyon oyna hatta ya. The Amazing Spider-Man. Bu oyunun yeri bende epey bir ayrı çünkü PC'de oynadığım ilk oyun The Amazing Spider-Man'di arkadaşlar. Oyunu çok küçük yaşlarda oynamıştım ve haliyle küçük olduğum için bu bölümde şu pervaneyi nasıl durduracağımı bilmediğim için ağlayıp bir daha bu oyunu oynamamıştım. Yıllar sonra ise tekrar oynarken buranın ağ atılıp geçildiğini gördüm ve oynadığım en iyi Spider-Man oyunlarından bir tanesi olmakla bir yana en sevdiğim oyunlardandır kendisi. Allah, bu oyunun bende anısı çoktur abi ya. İlk oynadığım PC oyunu buydu lan. Aga be. Oğlum zaman çabuk geçiyor oğlum. Birbirinizin kıymetini bilin lan. Üzmeyin lan birbirinizi. Neyse yine duygulaştırırım videoyu. <laughs> Detroit Become Human. Ben bu oyun kadar seçim yaptım ve 1000 tane farklı son olan bir oyun daha önce hiç oynamamıştım. Tabi buna benzer oyunlar var, işte örnek olarak Beyond Two Souls var, Heavy Rain var, The Quarry gibi oyunlar var. Ama bu bir başka abi ya. Bu saydığım 3 oyunda bu oyunun yanına bırak yaklaşmayı 200 metre ötesinden bile geçemiyor. Bakın onlar da güzeldir ama bu oyun başka bir seviye be oğlum. Metal Gear Solid 5. Kendisi yarım kalmış bir oyun. Malum Kojima abimiz de Konami yollarını ayırınca firma oyunu yayınlamak zorunda kaldı. Ve oyun da haliyle yarım kaldı arkadaşlar. Oynarken de zaten bunu anlıyorsunuz ama ona rağmen oynadığım en iyi gizlilik oyunuydu kendisi. Ve yapay zeka sistemi de acayip iyiydi, aksiyonu falan neydi, o yüzden ben bu oyunu büyük hayranlıkla seviyorum. Watch Dogs 2. Bunu da Epic Games bedavaya vermişti. Bir ara oynayacak oyun bulamadım ve gittim hiçbir beklentim olmamasıyla bu oyunu açtım ve oyunun 15. dakikasından itibaren ben bu oyuna bayıldım lan. Oyunun yaptığı iş o kadar başarılıydı ki yani hack yapmak, gizli gizli adamları öldürmek, aksiyonlu bir şekilde adamları öldürmek falan aşırı eğlenceliydi. Tabi araba sürme mekanikleri kötüydü ama onlara da alışınca güzel gelmeye başladığı için Watch Dogs 2'yi seviyorum arkadaşlar. Dying Light 2. Bu oyunu da çok seviyorum. Çatılardan atlamak olsun, zombileri kesmek olsun, bu oyun da aşırı eğlenceli arkadaşlar. Hele bir de arkadaşlar oynayınca çok çok daha sarıyor. Özellikle Türkçe altyazı çıkmasıyla bizi bayağı etkilemişti. Ama bu oyunun hakkı nediler be abi? Şu amına kodumun oyunu var ya, ben bu oyunun Resident Evil Village. En sevdiğim Resident Evil oyunu buydu. Neden bu dedim? Bunu ilerleyen dakikalarda öğreneceksiniz zaten. Şimdi bu oyunla beraber Resident Evil serisini sevdim, artık korku oyunları bana pek de korkunç gelmemeye başladı. Tabi Silent Hill oynasam yine korkudan altıma sıçarım ama en azından korkuyla aksiyon türü birleşince çok da korkunç olmuyormuş düşüncesiyle ön yargımı kırmayı başarmıştı bu oyun zamanında. Sağ ol Resident Evil Village. Mafia 2. Ben bir hikayenin içinde mafya teması varsa o şeye direkt aşık oluyorum. Kurtlar Vadisi, Godfather, Peaky Blinders ve mafya oyunları buna bir örnek aslında. Mafia 2'de sevdiğim oyunlardan bir tanesi. Zaten oyun dünyasında pek böyle mafya hikayesi anlatan oyun olmadığından ve biz Türk oyuncular da bu türe aç olduğumuz için elimizde tek oyun serisi bu. Mafya serisi. Bu oyun serisinin ikinci oyunu da en sevdiğim oyunlardan bir tanesidir abi. Days Gone. Bu oyunu ben seviyorum. Birçok kişi bu oyuna büyük küfürler yağdırıyor. Nedeni de işte bu oyun nasıl PlayStation Exclusive oyunu? Sizin böyle işleriniz varken böyle oyun çıkartmanız normal mi falan diye bu oyuna bayağı hakaret ediyorlardı. Ama ben pek de öyle düşünmüyorum. Tamam, bence de bu oyun bir PlayStation Exclusive oyunu olarak kötü bir durumda. Ama yine de belirli bir kalitenin üstünde oğlum ya. Yani öyle çok kötü bir oyun değil lan bu oyun. Ve sevdiğim bir oyun kendisi oğlum. Days Gone o kadar kötü mü lan? Bir de oynayacağım ve incelemesini çekeceğim kanalda bu oyunun.
Bannerlord. Bu oyunda yaklaşık 300 saat gibi bir şey oynadım oğlum. 300 saat kaç gün ediyor lan acaba? Saat kaç güne tekabül eder? Oha! Yuh! Ve gerçekten güzel lan. Hani bir yere ele geçirmeye çalışmak, kendi ordunuzu kurmak, kendi ordunuza emir vermek, kendi imparatorluğunuzu kurmak, komutan olmak falan aşırı iyi. Bir de mod yükleyince oyundan aldığım haz 20 kat yükselince bu oyun benim için oynadığım en iyi oyunlardan bir tanesi olmuştu. Splinter Cell Blacklist. Bu da en beğendiğim gizlilik oyunlarından bir tanesidir. Hala yeni bir oyunu gelmedi. Gelmesini dört gözle beklesem de Ubisoft gitsin. Her yıl Far Cry ya da Assassin's Creed gibi insanların nefret ettikleri seriden oyunlar yapsınlar. Oğlum elinde mis gibi seriler var. Kullan lan şu serileri. Bu seri var, Prince of Persia serisi var. Git kullan şunları Ubisoft ya. Her yıl seri üretim gibi yeni bir Assassin's Creed veya Far Cry oyunu çıkartmak zorunda değilsin. Dünyaya şöyle değil de şöyle bak artık oğlum lütfen ya. Gears 5. Bu oyuna da çok büyük bir saygı duyuyorum çünkü bu kadar iyi bir aksiyon sistemini nasıl yaptınız oğlum siz ya? Bu oyundaki aksiyon sistemi o kadar iyi ki yani bulmanız çok nadir ve çok zor arkadaşlar. Ha, belki bir Max Payne serisinde var, başka da bulmanız zor zaten günümüzde. Ve ben daha çok böyle saf aksiyon odaklı hikayeli oyunlar istiyorum ve bu oyun çizgisel ilerlediği için ve ben çizgisel oyunları sevdiğim için üstüne de güzel bir aksiyon sistemi ve hikaye eklenince ben bu oyuna bir kapıldım abi. Black Mesa. Black Mesa'da Half-Life 1'in hayranları tarafından geliştirilen Half-Life 1 Remastered gibi bir şey. Ben böyle Half-Life hayranı falan değilim ama Black Mesa hiç de kötü bir oyun değildi. Aksine çok sevdiğim bir oyun olmuştu kendisi. Böyle oyunun başındaki o tren sahnesi bile insanı bir içine çekiyor abi. Hani diyorsunuz oğlum bu oyun %100 efsane bir oyun olacak. Zaten oynayıcılıkta da onu görüyorsunuz, harbiden bu oyun efsane bir oyun arkadaşlar. Hala aramızda oynamayan arkadaşlar varsa abi videoyu kapatıp bu oyunu oynamaya gidebilirsiniz. The Walking Dead The Telltale Series. Bu oyunun da yanlış hatırlamıyorsam 5 bölümü falan vardı ama o 5 bölüm o kadar iyiydi ki abi. Baya baya iyiydi. Hepsi birbiriyle bağlantılıydı. Galiba sadece bir bölümde farklı karakterlerin farklı hayat hikayelerini oynuyorduk. O kadar. Gerisinin hepsi bağlantılıydı diye hatırlıyorum. Umarım yanlış hatırlamıyorum bu arada. Diziyle de bağlantısı vardı. 2-3 karakter diziye aitti ve oyundaki yer ve mekanların bazıları da diziye aitti. Ben diziyi çok severekten izledim. Oyunu da çok severek oynamıştım zaten. High on Life. Bu oyunda Rick and Morty ve FPS severlerin buluştuğu bir oyun. Oyunun ilk gameplay videosunu izlediğimde bu ne boktan bir oyun falan demiştim. Sonra Xbox'ta beleşken geldi ve ben de bir deneyeyim dedim. Ve oyunu bitirdikten sonra kurduğum cümle neydi biliyor musunuz? Bu oyuna hayran kaldım abi. Oğlum oyun cidden baya baya iyiydi. Silahın konuşması olsun, oyunun durmak bilmeyen aksiyon sistemi falan olsun beni farklı bir dünyaya götürmüş o zaman. FPS severlerin oynaması gereken bir oyun. Bence kaçırmayın abi. Sevmiyorsanız oynayın çünkü sevdirtebilir FPS türünü sizlere. Titanfall 2. Bu oyun oynadığım en kısa FPS oyunlarından bir tanesiydi ama 6-7 saatlik deneyiminde bana o kadar fazla şey sundu ki bu oyun. Yani EA'yi tebrik etmiştim abi. Gerçekten böyle bir iş çıkarmaları ve biz oyuncuları sevindirmeli falan beni bayağı etkilemişti o zamanlar. Serinin ilk oyunu online olarak çıkmıştı ve tutmamıştı haliyle tabi. Online oyunlar günümüzde tutmuyor ve hala çıkartmaya devam ediyorlar. Çıkartmayın oğlum şu online oyunları ya. Neyse dur konuya geri dönüyorum. O yüzden firmada hikayeli oyun falan yapalım deyip bu oyunu çıkartmışlar ki iyi ki de çıkartmışlar Titanfall 2'yi. Nerede bulacağız böyle bir deneyim abicim ya? <laughs> Batman Arkham City. Bu oyunda oynadığım dövüş hissini Sifu dışında hiçbir oyunda alamadım desem sanırım bana inanırsınız. Çünkü öyle abi. Yakın dövüş o kadar iyi ki kendini tırnak içinde biz yakın dövüş oynuyoruz diyen oyunlara bin basıyor.
Anlattığı hikaye, ana karakterimizin Batman olması, dövüş hissinin çok iyi olması, açık dünya olması bu oyuna aşık olma sebeplerimden bir tanesi. Bir de bazılarınız diyecek ki neden Batman Arkham Knight koymadın? Çünkü o oyunu oynamadım arkadaşlar. Doom Eternal. Doom ritmiyle, vuruş hissiyle, aksiyon sistemiyle bizi götürdüğü atmosferlerle oynadığım en iyi arcade shooter oyunlarından bir tanesi. Oyunda bir şeyi vurmak, ortadan ikiye ayırarak uçmak, kaçmak o kadar iyi hissettiriyor ki. Anlatamıyorum abi. Bunu anlamanız için büyük ihtimal oyunu oynamanız gerekiyor. Metro Exodus. Kendisi en sevdiğim FPS gerilim oyunlarından bir tanesi, hatta en iyisi diyebilirim. Gerek müzikleriyle olsun, etkileyici hikayesiyle olsun, aksiyon sistemiyle olsun ben bu oyuna bayılmıştım zamanında. Özellikle aksiyon kısmına aşırı çok bayılmıştım ve tüm oyunların bu sistemi kopyalaması gerektiğini düşünüyorum arkadaşlar. Tomb Raider 2013. Bu oyunda bu seriye bir evrim geçirmişti ve benim en sevdiğim aksiyon oyunlarından bir tanesi olmuştu zamanında. Özellikle düşük sistem gereksinimleriyle benim tost makinemi bile kaldırmıştı bu oyunla. O yüzden hem düşük sistemimi kaldırması ve tost makinemi açması sebebiyle hem de çok iyi olması sebebiyle ben bu oyuna büyük hayranlık besliyorum. Nier Automata. Bu da en sevdiğim JRPG oyunlarından bir tanesi. Özellikle aksiyon ve duygusallığıyla ve açık dünyasıyla bu oyun beni aşırı şekilde etkilemiş ve kendini sevdirmeyi başarmıştı. Bu oyunun ikinci oyunu olan Replicant hala oynamadım ve şu yorumlara bakınca pek de oynamak istemiyorum açıkçası arkadaşlar. Control. Oyunun adından anlaşıldığı gibi bu oyundan masadan tut en ufak bardağa kadar her şeyi kontrol edip düşmanlarınıza fırlatabiliyorsunuz. Yalan yok abi, hikayesinden bir bok anlamasam da oynanışı o kadar zevkliydi ki oyunu bir türlü bırakamadım. Ve iyi ki de bırakmamışım çünkü kendisi Remedy'nin en iyi işlerinden bir tanesi abi. Evil West. Bu oyunda bu yıl içerisinde oynadığım en beğendiğim oyunlardan bir tanesi oldu. Çünkü bu oyun aradığım her şeyi veriyordu zaten bize. God of War gibi bir aksiyon sistemi ve savaş sisteminde RDR2 gibi olması bu oyuna hayranlık duymamda başlı başına bir sebepti zaten. Crysis 2. Şimdi büyük ihtimal içerinizden biri çıkacak ve diyecek ki Crysis 1 varken neden ikinci oyunu koydun diyebilir. Bunun nedeni benim daha çizgisel oyunları sevmem. Bu oyunda çizgisel gidince üstüne aksiyonu iyi olunca üstüne dötürücü baş seçeneği çok iyi olunca bu oyun benim gönlüme taht kurmayı başaran nadir oyunlarından bir tanesi oldu. Horizon Zero Dawn. Bu oyunda yine PlayStation Exclusive oyunu, yine PlayStation Exclusive olarak pek iyi bir iş değil ama yine de gayet iyi bir oyun olduğunu düşünüyorum ben bu oyunun. Oyunda tek bir şey beğenmemiştim, o da oyunun açık dünyası. Oyunun açık dünyası o kadar kısıtlayıcı ki gezmek bile istemiyorsunuz. Çünkü hep aynı şeyi yapıyorsunuz abi. Robot gör, vur devam et, robot gör, vur devam et, robot vur gör. Ben bir şey anlamıyorum ya. Ama hikayesi olsun, aksiyon sistemi olsun çok ama çok iyi olduğu için zaten listenin bu kısmında kendisi arkadaşlar. Ne devrik bir cümle oldu. Sekiro. Sekiro'yla tanışmadan önce Souls serisine girmekten acayip korkuyordum. Zaten zor oyunları sevmediğimden dolayı bu seriye girmeye çok ama çok korkuyordum. Ama bu oyunu oynadıktan sonra bu seri olan tüm önyargım kırıldı. Oyunda şu kılıçla bitirici hareketler yapmak, bossları yendiğinizde o tatminlik hissini size yaşatması falan. Oh! Çok iyi lan, çok iyi. Eğer bu düşüncelerimi daha fazla merak ediyorsanız şu videoyu izleyebilirsiniz. Hop, nasıl reklam geçtim. Spec Ops The Line. Oyunun bu kadar altta olmasının sebebi oyunun aşırı iyi olması falan değil abi. Oynanışları aşırı normal, sıradan TPS aksiyonu oyunu diyebilirsiniz ama işler öyle değil abi. Bu oyunda bir hikaye mesajı var, anlatamam abi. Bu oyunu anlatmak istediği her şeyi, yani savaşın kazananı olmaz mesajını sizlere o kadar iyi yansıtıp o kadar iyi veriyor ki bir göt oluyorsunuz desem yanlış anlamayın ama öyle öyle oluyorsunuz yani. Şimdi yalan yok, öyle oluyorsunuz. O yüzden beni en çok etkileyen oyunlardan bir tanesi olmuştur bu oyun.
Final Fantasy 7 Remake. Bu oyun hem en sevdiğim JRPG oyunu hem de en sevdiğim remake'lerden bir tanesi olmuştu. Özellikle taktiksel aksiyonuyla beni kendine bayağı bir sevdirtmişti abi zamanında. Bir de şu Tifa yok mu oğlum, o abla neydi lan öyle? <laughs> Tamam şaka, şaka, şaka yaptım bak, yanlış şaka, sapık falan değil, şaka. Cyberpunk, pardon Cyberbug demeli miydi? Zamanında bu kadar bug'lı çıkmasına rağmen oyunu düzgün oynayabilen nadir oyunculardan bir tanesiydim ben. Gerçi o zaman oyunu GeForce Now'da oynuyordum ama işte neyse abi. Bu oyunun evreni, karakterleri, atmosferi çok ama çok iyiydi. Yani şu oyuna girince geleceğe gittiğimizi anlayabiliyoruz. Ve bunu her oyun anlatmayı başaramaz abi. Eğer yine düşüncelerimi merak ediyorsanız bu oyun hakkında şu videoyu izleyebilirsiniz. Red Dead Redemption. Bu oyunu PlayStation 3'te oynamıştım. Zaten bir tek orada oynanabiliyor diye biliyorum. Ve şunu söyleyebilirim ki o zaman ben bu oyuna bayılmıştım. Hani babamızla beraber böyle televizyonda kovboy filmleri izlersiniz ve onlara özenip evin içine tabancaları kaparsınız falan. Ya oğlum ne boş yaptım lan. Neyse işte abi, kısaca bu oyunda kovboy oluyorsunuz ve bu oyun size istediğiniz her şeyi verebiliyor. Ulan Rockstar şöyle bir remake getir be. Zaten ikinci oyundaki grafikleri kullanacaksın ve karakterler ve yerler bile aynı zaten ikinci oyunla. Tek yapman gereken her şeyi birinci oyuna aktarmak ve bize yansıtmak. Bu kadar zor mu lan bunu? Sen GTA 5, RDR2 gibi işleri yap, gel bunu yapam oğlum ya. Mal mısınız oğlum siz? Max Payne 3. Karşınızda oynadığım en iyi TPS aksiyon shooter oyunu var. Bu oyunun ilk iki oyunla pek bir bağlantısı olmadığından dolayı oyuncular tarafından acayip küfür yemişti, hatta sevilmemişti. Ama ben aksine bu oyunu çok sevdim, hatta bayıldım abi. Tamına tamına 3 kere bitirdim. 3 kerenin 3'ünde de hiç sıkılmadım bu oyunu oynarken. Anlattığı hikaye, götürdüğü yerler, yapabildiğimiz aksiyonlu hareketler falan aşırı iyi durmuyor mu oğlum ya? Yoksa ben mi öyle görüyorum? Sen harika bir oyunsun oğlum Max Payne var ya. <laughs> Devil May Cry 5. Bu da en sevdiğim hack and slash oyunudur. Yapabildiğimiz kombolar, yönettiğimiz karakterler falan her şey çok iyiydi. Daha iyi olan şey ne biliyor musunuz abi? Oyunun müzikleri. Bu oyunun müzikleri o kadar iyiydi ki ara sıra açıp dinliyorum desem yalan olmaz zaten. Ve şu bilgiyi de vereyim, ben böyle her oyunun müziğini açıp dinleyen biri de değilim, onu da belirteyim sizlere. Assassin's Creed 2. Bu oyun da benim için çok önemli bir yere sahiptir. Nedeni ise Ezio abimizin hikayesini ilk kez bu oyunla beraber tanıyıp deneyim ediyoruz. Ve iyi ki de tanıyıp deneyim etmişiz diyorum arkadaşlar. Çünkü böyle bir oyun karakterini, böyle bir karizmayı Allah için kaç oyunda bulabilirsiniz ya. Günümüze göre oynanış dinamikleri, parkur mekanikleri, atmosfer, grafik, hikaye falan her şeyi olağanüstü oğlum ya. Ubisoft'un yaptığı en iyi işlerden bir tanesi Assassin's Creed 2'dir abi. Bunda herkes hemfikir olsun. Hitman Absolution. Tetikçiliğin ve gizliliğin iyi olduğu bir oyun daha. Özellikle John abimize benzeyen ana karakterimize beraber tetikçilik yapmak çok çok daha hissettirebiliyor. Şaka bu arada. Bu oyunda Hitman serisinin en beğendiğim oyundur. Özellikle zamanına göre harika oyun dinamikleri hala günümüzde bile birçok oyuna taş çıkarır niteliktedir arkadaşlar. Star Wars Jedi Fallen Order. Bana göre EA'in yaptığı en işlerden bir tanesi de bu oyundur arkadaşlar. Özellikle savaş temanın harika olması başlı başına benim için bu oyunu sevme nedenim oğlum zaten. Özellikle de oyunda olan şu BD-1 aşırı iyiydi. O zaman çok severek oynamıştım bu oyunu. Sadece gittiğimiz yoldan tekrar dönememek benim için bir çile olmasına rağmen ben bayağı severek oynamıştım bu oyunu. Tabii ikinci oyunda bu sorunu düzelttiler. O yüzden teşekkürler EA. Star Wars Jedi Survivor. Bu oyunda ilk oyunun üzerine bayağı fazla bir şey eklemişti. Gerek oynanış olsun, gerek detay olsun, gerek karakterlerin detaylı olsun falan bayağı fazla bir şey eklemişti. Ama maalesef oyunun çok fazla optimizasyon sorunu vardı ama yine de oyun iyiydi lan. Bu arada optimizasyon sorunlarının hala var mı bilmiyorum. Varsa yorumlar kısmında belirtin çünkü ben oynadığımda oyunda kayıt falan alırken oyun 25-30 FPS'e falan düşüyordu. O kadar kötüydü yani optimizasyon ben oynadığımda.
Uncharted 3. Bu da oynadığım ilk PlayStation 3 oyunlarından bir tanesidir. O zaman Türkçe dublajı olsun, açılış sahnesi olsun beni baya baya etkilemişti. Direkt o dakika bu oyunu beğenmiştim. Sonrasında zaten yaşattığı interaktif sahnelerle beraber bu oyuna aşık olmuştum. Özellikle şu uçak sahnesi neydi aman Allah'ım. Bak tekrar oynayasım geldi. Uncharted 2. Uncharted 2'yi Uncharted 3'ten sonra oynadım ama ona rağmen bu oyunu daha fazla sevdim arkadaşlar. Çünkü başlangıçta açılan tren sahnesiyle sonra geçmişe gidip oraları tekrar falan oynayıp görmemiz baya baya hoşuma gitmişti bir zamanlar. Mafia 1 Remake. Bu oyunu da çok seviyorum. Bu oyunun orijinalini de oynadım ama o kadar zordu ki 10 saatte biten bir oyunun zorluğu yüzünden tamı tamına 20 saatte bitirebilmiştim. Ama Mafia 1'i zaten geçen aylarda oynadım ve bitirdim ve kanalda incelemesini çektim. O incelemede de oyunu oynamadığım için kendimi salak gibi hissettiğimi, oynadığım en iyi çizgisel aksiyon oyunun bu olduğunu söylemiştim zaten. Daha fazla şey öğrenmek istiyorsanız yine izleyebilirsiniz. <laughs> Uncharted 4. Bu oyunda bana zamanında PlayStation 4 alma isteği getirmişti. Hani o kadar sevmiştim ki böyle interaktif sahnelerini, Türkçe dublajını. Sonra araştırınca bu oyunun bilgisayarda olmadığını gördüm ve hayal kırıklığına uğradım tabii. Ama oyun geçtiğimiz yıllarda PC'ye geldi ve Sony sağ olsun oyunu rahat rahat baştan sona iki kere oynayıp bitirdim. Ne diyeyim oğlum, teşekkürler Sony. <laughs> Max Payne 1. Bu oyunda deprem zamanı oynadım ve 20 yıldır neyi bekliyorum ve kendime defalarca sorup durdum. Çünkü oyun o kadar iyiydi ki yani günümüzdeki birçok aksiyonda taş çıkarır nitelikte bir oyundu bu. Oyunda bir tek save sistemine sinir olmuştum. O da şöyle arkadaşlar, bu oyunda quick save var, yani auto save yok. Bir ara oyunu Alt F4 atmıştım ama Allah'tan çok ilerlemedim, yoksa bu oyunu bir daha oynamazdım. Neyse abi, velhasıl kelam bu oyunu çok ama çok seviyorum. Max Payne 2. Max Payne 2 de bende çok ayrı bir yerdedir. Bana göre Max Payne 1'den çok çok daha iyi bir oyundur. Özellikle şu inşaat bölümü var ya, böyle bombalara yerleştiriyoruz. Bir yandan sniper'la korumacılık falan yapıyoruz. O bölüm sayesinde bu oyuna aşık olmuştum. Bir de üstüne güzel bir aksiyon sistemi gelince ben daha ne isteyeyim oğlum ya. Call of Duty Modern Warfare 2. Bana göre en iyi Call of Duty oyunu Modern Warfare 2'dir. Özellikle beni etkileyen iki sahnesi vardı bu oyunun. Birincisi şu No Russians deyip asansörden çıkıp sivilleri taradığımız kısım acayip iyiydi. Bak tekrar oynayasım geldi. İkincisi de şu karlı bölüm, o kaçış bölümü sahnesi falan bayağı hoşuma gitmişti ve ben bu oyunu hep sevdim oğlum ya. Bana göre Call of Duty Modern Warfare 1'den de 3'ten de çok çok daha başarılıdır Modern Warfare 2. Witcher 2. Zamanında eski bilgisayarımda oyun oynarken 20 FPS ile bitirmiştim bu oyunu. Şu bir tane böyle boss var, oraya geçememiştim. Sonrasında araştırınca Geralt abimiz oraya yardım kullanması gerektiğini gördüm ve oraya geçtim. Ama oraya geçene kadar bayağı bir 2-3 saat uğraştım o boss ya. Allah belanı versin senin ya. Zaten sonra o boss'u geçtikten sonra oyunun dünyası falan aldı beni götürdü abi. Çok çok iyiydi. O zamanlar bilgisayarım eski, böyle hiç böyle güzel oyunlar görmediğim için bu oyun bana acayip güzel geliyordu. Yalan yok, oyun güzel arkadaşlar. O zaman bu oyunu o kadar sevmiştim ki oyunu 20 FPS'e rağmen baştan sona oynayıp bitirmiştim oğlum ya. Tabii sonra bir kere yeni bilgisayar alınca onunla da bitirdim ama yani ne diyeyim oğlum, güzeldi işte. <laughs> Marvel Spider-Man. Spider-Man'in dağıtma mekanikleri, Spider-Man olduğumuzu hissettirmesi falan aşırı çok hoşuma gitmişti. Çünkü o Spider-Man olmasını size sonuna kadar yaşatıyordu abi. Acaba MC'ye ne yazsam, bana bunu yazınca kızar mı, şunu yapsam olur mu, ev kirasını nasıl ödeyeceğim, şu hareketi ya nasıl yapacağım, sivilleri nasıl kurtaracağım falan bir yandan siz düşünüyorsunuz, bir yandan da oyunda izleyip görüyorsunuz. Bunlar aşırı hoş abi. Bir de aksiyon sisteminde hafif Batman'i kopyalamışlar. Tabii böyle Batman'in kopyası değil, zaten açınca yeni özelliklerle bunu görüyorsunuz. Sadece böyle hafif bir tokluk hissi falan Batman'den alınmış gibi. Batman'in dövüş animasyonları güzel olunca bu oyuna tam oturtulmuş ve Spider-Man en sevdiğim oyunlardan biri olmuştur.
Witcher 3. Lelele lelele ya valla ben bu oyuna hayran. Tamı tamına 9 kere bitirdim ve ben bu oyuna doyamıyorum arkadaşlar. Harbi doyamıyorum bak, bir bitirişimde bir daha bitiriyorum. Geralt abinin soğukkanlılığı ve coolluğu, oynanışın çok iyi olması, RPG ögelerin mükemmel olması, götürdüğü ve anlattığı hikaye ve evren muazzam abi ya. Her şeyle dört dörtlük bir oyun Witcher 4. Olacak. Allah söyledi, Witcher 4 geliyor. Geliyor, hissediyorum. Peki biz ne yapıyoruz? Dört dörtlük oyunlara bayılıyoruz arkadaşlar. O yüzden Witcher 3'e de bayılmamız normal yani. God of War. God of War'un önceki oyunlarını da çok severim ama onları severek PlayStation 3'te oynadım ama maalesef kendilerine bu listede yer vermedim. Artık bir sonraki videoyu kısmet diyelim. Neyse işte abi, şimdi God of War'dan bahsedeyim biraz. God of War 2018 beni en çok getodan oyunlardan bir tanesi. Nedense kuzenimin evindeydik ve kuzenim God of War oynuyordu. Ben de bu ne bok gibi bir oyun falan demiştim böyle. Sonra PC'ye geldi, baktım insanlar çok seviyor, sonra oldu. Şak.
Şak.
Hogwarts Legacy. Bu oyun benim bu kanalda incelediğim ilk oyun arkadaşlar. Hogwarts Legacy bana tam istediğimi veremedi. Hani böyle elinizde bir okul hikayesi var ama bu kadar kötü şeyini ilk kez gördüm abi. Hani o kadar boktan bir hikaye anlatıyorlar ki hadi onu da geçtim. Verdiğimiz kararların hiçbir etkisi yok oğlum oyuna ya. Ama aksiyon sistemi o kadar iyi, o kadar eğlenceli ki oyunda süpürgeyle havada uçmak bile çok iyi hissettiriyor. Şahsen ben bir Harry Potter hayranı falan değilim. Hatta hiçbir filminin dizisi var mı bilmiyorum, izlemedim. Ama ona rağmen ben bu oyuna bayıldım abi. Tamam diyeceksiniz ki kendine çalışabiliyorsunuz diyebilirsiniz. Bana ne?
Bana ne amına koyayım?
Resident Evil 4 Remake. Oğlum bu oyunu hiç bu kadar seveceğimi düşünmezdim. Ya orijinal oyunu hiç oynamadım ama onun da çok iyi çıktığını, eleştirmenler tarafından çok iyi notlar aldığını biliyorum. Ama bu oyun oynadığım hem en iyi oyunlardan hem de en iyi remake'lerden. Ya vallahi çok iyi lan bu oyun. Aksiyonu ve korkuyu tam istediğim gibi vermesi falan aşırı hoşuma gitmişti zamanında. Zaten az önce dedim yani Resident Evil Village normalde en çok sevdiğim Resident Evil oyunudur diye. Bunu dememin sebebi bu oyunu oynamam abi. Bu oyunu oynamasaydım eminim hala Resident Evil Village bir numarada kalacaktı. Ama bu oyunu oynadıktan sonra düşüncem tamamen sıfıra indi. Zaten kanalda da bunun incelemesini çektim. Oradan detaylı bilgiye ulaşabilirsiniz. Tabi eğer bu oyun hakkında düşüncelerimi merak ediyorsanız. The Last of Us Part 2. Last of Us 2'yi zamanında çıktığında çok sevmiştim. Oğlum şu detaylar, şu dünya, şu oynanış hani baya baya durmuyor mu ya? Sonra sevgili kuzenim gitti aldı. Ben de onlara gidince oyunu iki kere arda arda bitirmiştim. 3 güne toplam 2 kere bitirdim ben bu oyunu. O derece seviyorum yani bu oyunu. Spoiler vermeyeceğim, merak etmeyin. Bazıları bu oyunun hikayesinin çok kötü olduğunu falan söyler. Ama bence tam aksine abi olması gereken hikaye buydu. Anlatış şekilleri falan aşırı detaylıydı. O zaman çok hoş gelmişti bana hikaye. Şahsen oyunu ben çok severek oynadım. Last of Us 3'ün çıkmasını heyecanla bekliyorum abi. Red Dead Redemption 2. Benim zaten her videoda bağıra bağıra söylediğim bir şey var, o da Red Dead 2'ye aşığım, çok seviyorum, bayılıyorum bu oyuna. Gerek detaylarının olsun, karakterlerinin olsun, dünyasının olsun, atmosferinin olsun, animasyonlarının olsun, hikayesinin olsun, her şeyine bayılıyorum. Oynadığım en iyi olması bir yana bu oyun baya baya iyi bir oyun. Her PC oyuncusunun bu oyunu oynaması gerektiğini düşünüyorum şahsen ben. Oyunda tek bir eksik yok lan. O kadar iyi bir oyun ki yani. Abi kısaca bu oyuna hayranlığımı sorgulamayın. Çok seviyorum lan seni Red Dead Redemption 2. Ve liste bitti. Bazılarınız için belki Witcher 3 1'dedir, belki God of War, belki de Far Cry 6'dır. Ama benim için iyiden en iyi sıralaması bu şekildeydi. Yine yorucu bir video oldu. Oğlum bunun daha editi falan <laughs> falan. Emeklerimin karşılığı olarak beğenip abone olup bir de yorum atarsanız çok sevinirim. O zaman iyi günler, kaliteli içerik görmek istiyorsanız takipte kalın. Hoşça kalın.